Ya Hazar burası çok güzel.
Değil mi aşkım?
Hazar Bey, hoş geldiniz. Odanız hazır efendim, buyurun.
Ee, hayatım, odaya yerleşmeden önce bir yemek yiyelim mi? Ben çok acıktım ya.
Hmm.
Hmm.
Doğru söylüyorsun. Açayı oynamaz. <laughs>
Karıcığım sen iyice buralı oldun ha.
Evet, evet. Biz önce yemek yiyelim, sonra odamıza çıkalım.
Tabii, nasıl isterseniz.
Hayatım sen restoranta geç istersen ben de giriş işlemlerini halledeyim.
Peki aşkım. E, restoran nerede ki?
Hemen şu tarafta. Buyurun efendim.
Of. Ay şuna bak ya. Şirin, Baran, ya bunlara ne işi var burada ya? Allah. Ya Şirin Hanım'a baksan. Bir de istemem istemem deyip duruyordu. E ben bir şey biliyorum da söylüyorum. Ya bir dakika ya, ben niye saklanıyorum burada? Asıl Hazar görmeden onları saklaması lazım. Aşkım.
Aşkım ne oldu? Niye oturmadın?
Şey sevgilim, biz hiç oturmasak mı diyorum.
Neden ki?
Neden? Şey, bence bir an önce odamıza çıkalım.
Ya çıkarız hayatım çıkarız. Önce bir yemeğimizi yiyelim.
Yemesek?
Ya ama aşkım karnım aç.
Aa, sana yazıklar olsun Hazar. Burada güzel ve genç karım odamıza çıkalım diyor, sen hala aç mı diyorsun? Ayı.
E, hani açayı oynamazdı karıcığım?
Oynar oynar. Ben oynatırım.
Ha.
Hadi gel. Yürü. Gel.
Hayat. Ya aşkım sakin ol ya, bu ne hız?
Olamam. Sakin falan olamam.
Hayırdır inşallah.
Hayır mı, şer mi? Orası göreceğiz artık. Pencere!
Ne olmuş pencereye?
Açık!
Ha tamam ben kapatayım kimse görmesin aşkım.
Beni görme! Görme! Sen de görme. Kimse görme. Ben kapatırım. Zaten çok üşüdüm.
Camı da kapattığına göre artık ısıtabilirim seni.
Ya dur gelme. Aşkım sen git, yıkan, öyle gel.
Niye aşkım? K- kokuyor muyum yoksa?
Birazcık. Bak, sen git, güzelce yıkan, öyle gel. Ben seni burada bekliyorum.
Peki aşkım.
Şimdi mi biteceksin ya? Evet.
Burada Asya mesele götürüyor. Dur gülüm daha ne?
Ya beni görmüyorlar ki ya.
Aşkım.
Ha, ne çabuk.
Seni fazla bekletmeyeyim dedim aşkım. Ne yapıyorsun pencerenin kenarında?
Ben mi? Şey, ben ne yapıyorum? Evet, şöyle, demin kapatınca çok sıcak oldu aşkım. Böyle ter bastı bana. Ben böyle açtım. Ama o esnada benim telefonum aşağı düştü aşkım.
Aa, öyle mi? Dur ben bir bakayım.
Sen bakma! Yani, ya Hazar ya. Aa, böyle çıplak çıplak cama çıkılır mı hiç? Bak, biliyorum ben çok kıskanç bir kadınım.
Ha, öyle mi aşkım?
Gel taşı. Tamam. Şimdi sen burada usulca yat ve beni bekle. Ben telefon alıp hemen geliyorum, tamam mı?
Gecikme aşkım. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Geliyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yenge!
Evet yenge!
Ya senin ne işin var burada?
Asıl o soruyu benim size sormam lazım. Ama şimdi hiç sırası değil, hemen kaybolun burada.
Ne oldu? Jandarmalar mı geldi yoksa?
Hayır, jandarma değil canım. Hazar geldi, Hazar.
Abim burada mı?
Evet, hatta şimdi yukarıdan bize izliyor olabilir.
Ne yapacağım ben şimdi?
Valla ben olsaydım kaçardım.
Doğru. Kaçayım. Ben kaçayım.
Gülüm nereye?
Ya Baran, nereye?
Ya yenge bırak git ya. Daha ilk buluşmamızda terk edildim. Hem siz nereden pırtladınız?
Asıl siz nereden pırtıladınız? Biz Hazar'la tatile geldik.
Ha, çok iyi yaptınız. Bula bula burayı buldunuz değil mi tatile gelecek? Ya Rab, ne kara bahtım varmış. Yarimle daha ilk buluşmamda kızın abisine yakalanıyorum.
Abisine değil, yengesine.
Ya bırak lan abisi yengesi ne fark eder ya. Basıldık işte. Bırakmadınız ki şirbar aşkını göklere altın harflerle yazdırayım. Bırakmadınız ki. Zalim mısınız ya?
Ya Baran ya, tamam üzülme bu kadar. Ver, ver eline, ver. Ver, ben halledeceğim bir şekilde, tamam mı?
Vallahi mı?
Aha.
Soğuk, soğuk.
Güven.
Şimdi bak, güzel bir yerdir burası.
Soğuk, soğuk, soğuk.
Ya.
Bak eskiden beri bütün buralar böyle.
Vallahi! Mamacita, papito.
Kızım senin bu, burada bu adamla ne işin var yahu?
Açıklayabilirim.
Açıklayabilirim.
Vallahi maşallah yavrum sana keçi çobanından sonra sen sığır çobanına mı terfi ettin?
Ya anne saçmalama, yok öyle bir şey.
Kız ne ara oldu bu ha? Yoksa Karadeniz'de mi siz işi pişirdiniz ha?
İnanmıyorum. Yoksa o barbel aşkı gerçek mi oldu?
Ya siz ne diyorsunuz, delirdiniz mi?
Biz delirmedik ama sen delirmişsin Bella. Bunu sana hiç yakıştıramadım kızım.
Ya Papito senin gibi değil, yemin ederim.
Ya ekmek Mustafa çarpsın, biz sadece arkadaşız Kamil amca.
Sığır çobanı! Sen ne ayaksın be, bir sus!
Ya anne! Göründüğü gibi değil. Gönül meselesi bu ya, anlasınıza.
Vallahi kızım sende de nasıl bir gönül var yavrum. Otlak mübarek. Nerede bir çoban görsen hemen davet ediyorsun.
Ya anne! Papito, beni dinlemiyorsunuz ki.
Ben şimdi dünürüme ne derim kızım ha?
Sen bir şey demene gerek yok Papito. Ne söyleyecekse Baran söyleyecek.
Maşallah! Maşallah size, siz bayağı yol kat etmişsiniz yani. Baran söyleyecek falan, <laughs> vay be. Hadi beni düşünmedin. Kalender babanı düşünmedin. Hazar'ı da mı hiç düşünmedin be kızım? Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun.
Kamil amca,
Şirin, senin ne işin var burada kızım?
Yani açıklayabilirim demeyi çok isterdim ama artık bir önemi yok. Ne olur yengeme kızmayın. O sadece beni korumaya çalışıyor.
Kız mısır püskülü, sen de be işin içindesin be. Bana bak Baran ağa, Baran ağa, senin de kelindir ağamdan aşağı kalır yanın yok. Hani nerede üçüncü de vardır sende. Göster bakayım nereye sakladın?
Yok artık.
Ya anne! Papito! Ya beni dinlemiyorsunuz ki, bir izin vermediniz ki anlatayım. Allah Allah! Bak, Mamacita, Papito. Biz Hazar'la buraya birkaç günlüğüne tatile geldik. Ama keşke gelmez olaydık.
Keşke.
Neyse, biz kocamla yemek yiyecektik. Ama bir baktım ki karşımda bu ikisi oturuyor. Ben de Hazar onları görmesin diye odaya götürdüm, orada kilitledim. Sonra bu ikisi haber vermek için aşağı indim. Hazar'dan kaçarken de size yakalandım işte. Bu kadar.
E ne var bunda? Hani hiçbir olay, hiçbir vukuat yok ya. Aman çok sıkıcı sıradan bir gün yani. Hadi ya kim nereye kaçıyorsa kaçsın. Bir sürü mayo getirdim. Rahatsız etmeyin beni kocamla.